Bu videoda tüm dünyada ormanların kralı olarak bilinen aslanları daha yakından tanıyacak ve haklarında önemli bilgiler edineceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk olarak nerede yaşadıklarından başlayacağız. Aslanların yaşadığı ülkeleri sayacak olursak, Afrika'da Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Güney Sudan, Etiyopya, Somali, Kenya, Tanzanya ve Mozambik gibi ülkelerde yaşarlar. Asya'da ise yaşadıkları tek ülke Hindistan'dır. Saydığımız bu ülkelerle birlikte dünyada yaklaşık olarak 30 bin civarında aslanın kaldığı tahmin edilmektedir. İhtişamıyla gözleri üzerine çeken beyaz aslanlardan ise günümüzde sadece 100 civarında kalmıştır. Aslanlar maalesef nesli tükenen hayvanlar arasındadır. Habere göre son 20 yılda nüfusları %43 oranında azalmıştır. Aslanlar oldukça iridir. Erkekler 150 ila 250, dişilerse 120 ila 180 kilo arasındadır. Günde en az 16 saat uyuyan aslanlar, çevresel etkenlere göre birkaç litre su içebilirler. Peki aslanlar hangi hayvanları yerler? Çoğunlukla zebra, geyik, bufalo, su aygırı ve antilop gibi hayvanları yerler. Aslanların avlanırken hızlı koşması gerekir. Limitleri zorladıklarında saatte 80 km hıza çıkabilirler.